Bizlerle birlikte GCM Yatırım Araştırma Müdürü Kudret AYYILDIR olacak. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Önce emtia piyasasını isterseniz konuşalım. Yeni haftada emtia piyasasını neler bekliyor? Ons altın 1950 dolar seviyesinde işlemlerine devam ediyor. Son yaşanan gelişmeler neticesinde özellikle altın piyasası hareketli. 2000 dolara kadar bir hareket yaptıktan sonra geri çekildi 1930 dolarlara kadar. FED kararı sonrasında da yeniden 1978 dolarları görmüştü. Bugün de 1950 dolar bandında. Ne beklersiniz?
Genel çerçevede aslında Ekim-Kasım itibariyle başlayan bir fiyatlama reaksiyonu vardı ki nitekim bu fiyatlama reaksiyonun ana odak noktasında hep Amerikan Merkez Bankası vardı. Hatırlarsak o zamanlar Merkez Bankası enflasyondaki yukarı yönlü reaksiyon sebebiyle sıkı bir para politikası ve şahin bir duruş sergilerken o zamandan itibaren tonunu yumuşatacağına ilişkin mesajlar vermişti. Altın fiyatında önemli reaksiyonlar görmüştük. Şubat ayı itibariyle gelen ekonomik göstergelerle birlikte biraz daha böyle şahin bir Fed görürken bir yandan da altın buradan baskılanacağına ilişkin bir düşünce ön plandayken birden bankacılık kriziyle birlikte değerli metallerde önemli reaksiyonlar gördük. Yani biz şu anda Mart ayını tamamlayacağız ama yılın ilk çeyreğini de tamamlamış olacağız. Altının performansına ve gümüşün performansına baktığımız zaman kabaca %10'luk bir reaksiyon izledik. Neden? Çünkü bankacılık krizi, piyasaların Merkez Bankası'ndan beklentileri, burada özellikle altının işte güvenli liman psikolojisinden yola çıkarak burada talep görmesi ister istemez altını 2000 dolar seviyelerine kadar bir reaksiyon oluşturmasına imkan tanıdı. Geçen haftada Amerikan Merkez Bankası kararlarını gördük. Özellikle yıl sonuna ilişkin, yani yıl sonuna kadar bir faiz indirimi beklentimiz yok vurgusu bir noktada dikkat çekti. Her ne kadar şu anda da piyasa hala Fed'den bir indirim bekliyor olsa da Fed orayı kapatan resmi açıklamalarını yaptı. Bundan sonraki gelecek açıklamaları dikkatle takip ediyoruz. Yani burada altınla alakalı geleceğe yönelik beklentileri incelerken şunu çok net görmemiz gerekiyor. Bir, Fed tarafında faiz denkleminde tünelin sonundaki ışık gözüktü. Yani muhtemelen Mayıs ayında da belki bir 25 baz puan faiz artışı yapabilir. Ondan sonra artık sabit bir faiz politikasına geçmesi bekleniyor. İlaveten de hani bu sene yapmasa bile 2024'ün ilk çeyreğinde bununla alakalı aksiyona geçebilme beklentisi de ön planda. Her ne kadar piyasa şu anda yıl sonuna kadar bir indirim bekliyor olsa da. Şimdi bu düşünceden yola çıktığımız zaman da Fed'in daha agresif bir faiz politikası oluşturma yönünde bir aksiyona geçmediği müddetçe altında son dönemde ve şu anda yaşanılan aslında geri çekilmeler bir trend avantajı. Neden? Çünkü Fed'in zaten yapabileceğini biliyoruz. Daha agresif gitmediği müddetçe bu düşüşlerin de sınırlı kalabileceğini unutmamak lazım ki bankacılık krizi sebebiyle çok sert bir yükseliş görmüştük. Nitekim bu hareketleri biraz normal karşılamak gerekiyor. İlaveten dolardaki kuvvetlenme, Amerikan tahvil faiz oranlarındaki yukarı yönlü hareket emtialar üzerinde de oldukça baskı sağlayan bir görüntü. Şu denge, yani şu anda bir realize, bir tepki hareket olarak nitelendirmek gerekiyor. Orta vadeli konjonktürde ons altın için kabaca 1890 ya da psikolojik 1900 seviyesi üzerinde hala algı pozitiftir. Peki buraya kadar düşebilir mi? Bu sorunun cevabı için 1950-1940 bölgesine bakmak lazım. Bu bölgenin kırılması lazım ki aşağı yönlü hareketler daha da hızlansın. Aksi takdirde burayı denge noktası görecek bir nötr fiyatlama ya da bir dalgalı hareket izlememiz şaşırtıcı olmayacaktır.
Gram altın yatırımcısı peki bu süreçte nasıl davranmalı? Gram altın için destek ve direnç seviyeleri neye işaret ediyor?
Gram altın aslında yurt içi yatırımcıların güvenli limanıdır diyebiliriz. Çünkü evet şu anda bankacılık kriziyle birlikte ons altından destek alan bir potansiyel izlenmişti. Nitekim bizim kur tarafı da biraz stabil gittiği için de ister istemez altın hareketine direkt odaklandık. Ons altındaki tabii ki geri çekilmeler gram altın tarafında da bir baskılayıcı husus oluşturuyor. Bu bir gerçek ama çıkmış olduğu seviye itibariyle de 1230 seviyesinin oldukça önemli bir bölge olduğunu da biliyorduk teknik anlamda. Şu anda buradan bir realizasyon süreci var. Şunu çok net bir şekilde görebiliyoruz. Kabaca 1090 ve 1100 seviyeleri yılın başından itibaren oldukça dip kabul edilen bir destek bölgesi. Nitekim oradan da yaklaşık 5-10 yıllık devam eden yukarı yönlü trendi destekleyen hareketli ortalamalar da söz konusu. Nitekim 10 aylık üstel hareketli ortalama bunun en önemli bir göstergesi. Bu açıdan baktığımız zaman ons altındaki tepkilere paralel gram altında da bu tarz bir geri çekilme, bir realizasyon söz konusu. Ama 1100 üzerinde kaldığı müddetçe geri çekilmenin tekrardan bir trend potansiyeli olduğunu söyleyebiliriz. Yani şunu unutmamak lazım. Altın hem ons bazında hem de gram bazında geleceğe yönelik global merkez bankalarının faiz artışı döngüsünü sonlandırabileceği ve gelecekte faiz indirimleri gerçekleştireceği bir ortamda. Bu sebeple de bu geri çekilmeler ister istemez yeni bir trend avantajını sunacaktır orta uzun vadeli baktığımız zaman.
Peki özellikle bu bankacılık krizi sonrası bu hafta küresel hisse senedi piyasasındaki risk algısını nasıl görüyorsunuz? Önümüzdeki dönemde kısa vadede, orta vadede risk iştahı nereye evrilecektir? Amerikan vadeliler yükseliyor, Asya'da karışık görünümler vardı. Bu yükselişler anlamlı yükselişler mi?
Öncelikle hani benchmark olarak S&P 500 olarak vurguladığımız zaman hani çok önemli bir düşüş yaşamıştık. İşte üst bölgelerden 3600'lere kadar çok sert düşüşler izlemiştik 2022 yılında. Nitekim bu düşüşlere rağmen aslında S&P 500 uzun vadeli pozitif trendini korudu. Her ne kadar ayı piyasasına girdik S&P 500 diyorsak da orada biraz da kısa orta vadeli konjonktürden bahsetmek daha doğru olacaktır ki nitekim son hareketlerde de hani kabaca benim burada gördüğüm 3850'leri bir dip kabul eden bir profil sundu. Piyasalarla Fed arasında bir ayrışma var ve bu yılın başından itibaren devam ediyor. Yani Fed, Başkan Powell kendi ağzından biz faiz indirimini düşünmüyoruz dememize karşı, yani demesine karşın piyasalar hala Fed'den bir indirim bekliyor. Yani burada bir piyasayla Fed arasında bir ayrışma devam ediyor. Böyle bir senaryo olduğu için piyasa katılımcıları da ister istemez ABD borsalarını ve şirketlerin o düşüşlerini dip yaptığı bölgelerden toplamaya çalışıyor. Nitekim zaten S&P 500 endeksi 3600'e kadar düşse dahi uzun vadeli konjonktürde bir problem söz konusu değil. Bu açıdan da düşüşler, yani realizeler aslında borsa içinde bir pozitif katalizör olmayı sürdürüyor. İlaveten altın için söylediğimiz şey Amerikan borsası ve şirketleri için de geçerli. Çünkü faiz tarafındaki döngü bir noktada sona erip bir indirim sinyali üzerine değişecek, revize edilecek. Bu anlamda da bu düşüşler, yani gelecekteki de olası düşüşler ister istemez şirketlere ortak olma konusunda global taraftaki yatırımcıları daha böyle istekli hale sokabilir. Tabii burada kısa vadeli olarak şuna bakmak lazım. Yani yukarıda şu anda baktığımız zaman 4030'larda ama 4200 seviyesi S&P 500 endeksinde geçilebilmiş değil. Bu anlamda da yukarıda 4200, aşağıda 3800, bu arada bir denge politikası oluşturabilir. Ne zaman 4200'ün üzerine kalıcılaşır? O zaman ABD tarafında da çok daha iyimser fiyatlamaları konuşabileceğimiz bir ortam sunulabilir. Tabii bu noktada bankacılık krizine ilişkin yeni dönemde gelecek açıklamalar, Hazine Bakanı Yellen'ın açıklamaları özellikle bu hafta dikkate takip edecektir diyebiliriz.
Peki özellikle son yaşananlar sonrasında Fed'in şahin algısı değişti demek mümkün mü? Önümüzdeki dönemde bu yaşananların devam etmesi ya da sekteye uğraması tarzında iki senaryolu düşünecek olursak Fed nasıl aksiyonlar alacaktır?
Yılın başından itibaren piyasalarla Fed arasında önemli bir ayrışma var. Piyasadaki düşünceyi biraz görmezden gelirsek ve yılın başından itibaren ABD Merkez Bankası'nın açıklamalarını değerlendirdiğimiz zaman aslında şu anki projeksiyonuna uygun hareket ettiğini söyleyebiliriz. Sadece hani burada bir eleştiri yapılacaksa sadece Fed Başkanı Powell'ın Senato'daki sunumunda eğer veriler garanti ederse daha agresif gidebiliriz ifadesi belki oraya takılabiliriz. Çünkü o söylem sonrasında piyasalar çok daha agresif bir Fed beklentisi içerisine girmişti. Belki orada bir sorgulama olabilir ama genel konsensusta Fed enflasyon üzerindeki mücadeleyi sürdüren ve faiz döngüsünü buna göre kurgulayan bir politika izliyor, izlemeye de devam ediyor. Eğer yeni dönemde özellikle çekirdek enflasyon tarafında istenilen sonuçlar elde edilmezse Fed buradaki mesajını vermeye devam edecektir. Yani burada şöyle bir algı oluşmasın. Yani 25 baz puan faiz artışı gerçekleşen Fed bir anda 50 baz puana döner mi? Hayır. Sadece faiz artışını sonlandıracağı tarihi biraz öteleyebilir. Örnek veriyorum, Mayıs ayında her ne kadar piyasalar beklemiyor olsa da Mayıs ayında 25 baz puan yaptı 5.25. Ama enflasyon düşüş hızı istenilen gibi değilse Haziran'da 5.50 yapar, süreci tamamlar. Yani bu tür bir döngüden bahsedebiliriz. Ama piyasaları da işin içine dahil ettiğimiz zaman orada ciddi anlamda bir ayrışma var. Yani biraz önce de söyledik. Powell indirim olmayacak vurgusunu yapmasına rağmen piyasa ısrarla faiz inecek şeklinde bir düşünce yapısı içerisine. İlaveten şu anda Mayıs ayında olması gereken 25 baz puan faiz artışı ihtimalinin de vadeli tahminlerinde olmadığı gözüküyor.
Evet.
Yani burada bir ayrışma söz konusu. Bu ayrışma genellikle piyasanın Fed'e yaklaşan bir konsensusuyla sonuçlanabiliyor. Bu anlamda da özellikle Nisan ayında da Fed'in toplantısı olmadığını düşündüğümüz zaman Nisan ayından itibaren gelecek veri setleri piyasaların Fed'e yaklaşıp yaklaşmayacağını görebilmemiz açısından da önemli olacaktır. Ama Fed'de tünelin sonundaki ışık gözüktü. Yani faiz bir noktada sonlanacak. Bu da 5.25 ya da en kötü ihtimalle 5.50'de bu iş sonlanacaktır diye söyleyebiliriz.
Evet. Kudret Bey, çok teşekkür ediyoruz yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olunuz.